Mehmet Şimşek'in bir sözü var. Güzel bir söz. Mesajları güzel ama eylemlere bakıyorum ben Mehmet Bey. Güzel mesajları veriyorsunuz. Nereye kadar bu mesajları verebileceksiniz? Biliyorsunuz mali eylem görev gücü var. Bu zannedersem Birleşmiş Milletler'inde diye öyle tahmin ediyorum. Bu ne demek? Mali eylem görev gücü. Geçtiğimiz günlerde de ben bunu haberini paylaşmıştım. Türkiye gri listede. Diyeceksin ki gri liste iyi bir liste mi? Hayır, çok kötü bir liste. Ondan sonra bir liste de var. Kara liste zaten o. <laughs> Tamam mı? Biz onun bir üstü gri liste. Yani ne demektir şu? Kara para aklanan bir ülke ve terörün, bir takım terör örgütlerinin finanse edildiği bir ülke. Yani gri liste bu demek. Yani mali eylem görev gücü, zannedersem yanlış olmasın, Birleşmiş Milletler'in de diye ben tahmin ediyorum onu. Ama rezerv koyuyorum. Ama bundan 3-4 ay önce bu haberi paylaşmıştım sizlerle. Ülkeleri değerlendiriyor. Ülkeleri neye göre değerlendiriyor biliyor musunuz? Kara para aklayıp aklamadıklarına göre. Kara para aklanan bir ülke mi değil mi ona göre. Bir de terörün finansmanı yapılıyor mu bu ülkeler tarafından, yapılmıyor mu? İşte biz gri listedeyiz. Bu gri listeden çıkmak için 7 adımın sadece ikisi kalmış şu anda. O 7 adımın bence ikisi en önemli iki adımdır diye tahmin ediyorum. Ve gri listeden çıkmak için tüm çabamızı göstereceğiz diyor Mehmet Şimşek. Yani kara paranın aklandığını düşünen yatırımcı, parası olan kişi veya illegal örgütlerin beslendiğini düşünen bir yatırımcı, bir de hukukun olmadığı bir ülkede parasını getirir mi? Burada parasını kullandırır mı? İster kısa vade olsun, ister uzun vade olsun. Yapmaz. Ya ben yapmam. Param olsa, bir fon yöneticisi olsam, milyar milyar dolarlarımız olsa o fonun içerisinde, Türkiye gibi işte ya burada bak para kazanılır, sıcak parayı götürelim, yeri geldiğinde dolardan kazanırız, yeri geldiğinde altından kazanırız, olmadı borsadan kazanırız, ne bileyim o da olmadı alternatifler çok fazla, mevduattan kazanırız, parayı vurur çıkarız, o bile düşünür. Ha, uzun yatırımcı, uzun vadeli yatırımcı gelir mi? İşte ne bileyim fabrika kurmak için, işte enerji, otoyol, bilmem ne, teknoloji altyapılarını geliştirmek için, fabrikalar kurmak için para yatırır mı? Bilmiyorum. Yani gözünün kara olması gerekiyor Türkiye'ye <laughs> gelmesi için. Ve bu kara para itirafı da aslında 21 yılda ülkenin ne hale geldiğinin de bir göstergesi. Yani bunu ben sorguluyorum. Ama başkası sorgulamazsa da sorgulamasın. Bana ne? Gerçekten artık bana ne diyorum. Dün hatta şeyle ilgili seçimden çıkardığım derslerle ilgili hem insan olarak hem gazeteci olarak, daha doğrusu insan değil de seçmen olarak hem de gazeteci olarak çıkardığım dersleri yazmıştım. Onlar içerisinde bir tanesi de artık kimseyi sorgulatmayacağım. Öyle bir görevim yok. Ha, kendim sorgulayacağım. Oradan ders çıkartırsa çıkartır. İşte bak bu bile aslında Türkiye'nin notunun ne kadar kötü olduğunu gösteriyor. Tabii düşünsenize bu şey vardı.
Yurt dışından paranı getir, hiç sormayacağım diye. Kaynağını sormayacağım. Nereden, nasıl kazandın, nasıl yaptın, ne ettin hiç sormayacağım diye. Onun nedeni ne? Bir şekilde ülkeye para çekmek. İşte bunları yaptıkça zaten kaybediyorsunuz. Kaynağı belli olmadan yurt dışındaki parayı siz Türkiye'ye getiriyorsunuz. Türk vatandaşlarının ve ben diyorsunuz ki yani bu parayı nasıl kazandıysan kazandın, vergisini verip vermemen de önemli değil. Sen bu parayı getir. Yani bu adam insan ticaretinden mi kazandı, kokainden mi kazandı, terörden mi kazandı, ondan mı kazandı, kumardan mı kazandı, bundan mı kazandı, helal para mı yoksa haram para mı hiç sorgulamıyor. Ve defalarca da bu uzatıldı. Türkiye'nin paraya ihtiyacından dolayı zaten bunlar. Çeşme'de VC 50 TL olmuş. Doğrudur. Yani doğrudur. Halk halinden memnun, sal gitsin demiş Gökhan. Yani halk halinden memnun değil. Tabii ki memnun değil ama burada başka çıkardığım bir nokta akılcılığın, rasyonel siyaset iletişiminin aslında bir yere kadar Türkiye'ye özgü olarak duygusallığının da öne çıktığını görüyoruz ama insanı kesinlikle sallayamam. Neden? Çünkü ben de bu insanlardan bir tanesiyim. O insanın sorgulayıp sorgulamamasını sağlarım, sağlayamam onu bilemiyorum. Ne kadar ki ben sorgularsam en azından kendimi bir aptal yerine koydurmam, salak yerine koydurmam. İkincisi de evet derim ya ben görevimi yapıyorum. İnsan olarak görevimi yapıyorum derim. Küçük mü diye sormuş Daniel. Yani VC ya bunun büyüğü küçüğü yok. VC. Bir zamanlar öyleydi ya, büyük küçük diye yazarlardı. VC bile 50 TL olmuş ya. Yani çok pahalı olacağını tahmin ediyorum. Şeylerin söyleyiverin bana tatil yerlerinin.